Köpeklere durup etrafı koklamaları için zaman tanımak onların ruhsal sağlığı açısından da çok önemlidir. Badem'in çimenlerin üzerine uzanıp keyifle sürtünme davranışı da aslında çok doğal ve içgüdüsel bir harekettir. Bazen bu sadece hoşuna gittiği, rahatladığı anlamına gelir. Çimenlerin serinliği, toprağın kokusu ve rüzgarın hafif esintisi ona iyi gelir. Aynı zamanda bu davranış eski atalarından gelen içgüdülerin bir yansımasıdır. Vahşi köpekler avlarının kokusunu gizlemek için vücutlarını farklı kokularla kaplardı. Badem'in sürtünmesi de bu içgüdüsel mirasın günümüzdeki halidir. Sürtünmek, köpeklerin iletişim biçimlerinden biri olarak da değerlendirilebilir. Çimenlerde yuvarlanmak, kokularını bırakma ve diğer köpeklerin kokularını alma yöntemlerinden biridir. Ayrıca sürtünme hareketi, vücudundaki kaşıntıyı gidermeye, tüylerini temizlemeye ve keyifli bir deneyim yaşamaya da yardımcı olur. Badem yere uzandığında yüzündeki rahatlama ifadesi onun ne kadar mutlu olduğunu hemen gösterir. Köpeklerin yürüyüş sırasında gösterdiği tüm bu davranışlar, onların dünyayı keşfetme ve diğer köpeklerle iletişim kurma biçimlerinin bir parçasıdır. Bizim için sıradan görünen koklama, çiş yapma ve sürtünme hareketleri, onlar için sosyal bir dil ve doğal içgüdülerin birleşimidir. Yürüyüş köpekler için sadece fiziksel bir aktivite değil, aynı zamanda zihinsel bir serüvendir. Burnunu toprağa dayayıp uzun uzun koklamak, onlar için bilgi toplamanın ve keşfetmenin keyifli bir yoludur. Badem'in her duraklaması, her koklama hareketi ve her sürtünme anı